Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, tek bloktan evin versiyon bir ile karşınızdayız. E, bu versiyon bir, e, şu versiyon birde bile bu kadar özellik var yani. Gördüğünüz gibi kullanılan bütün komutlar bunlar. E, bunun versiyon ikisine çok daha yeni şeyler gelecek tabi. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Buradan ilk burada modern ev, e, normal ev, e, ev üç boş kulübe ve silen blok. Boş kulübe arkadaşlar, e, kulüp anlamayın bu arada. E, kendiniz döşeyebilirsiniz, döşeyebilirsiniz yaratıcılıkta tabi. E, şimdi arkadaşlar başlıyoruz. İlk e, ev ve bire bakalım. Ev bire basınca gördüğünüz gibi bu arada Sakallı Minecraft ekibinden Yaso iki bin iki hazırlamıştır. Kanala abone olmayı unutma. Yanında öyle bir yazı çıkıyor. Yanında da adını söyleyerek ev yapıldı diyor. Gördüğünüz gibi evimiz yapıldı. Ev sile basınca da ev siliniyor. Yine bu arada Sakallı Minecraft ekibinden Yaso iki bin iki. Her seferinde onu diyecek arkadaşlar. Mesela bunu yine koyalım. Bu otomatik yok oluyor. Yine onu diyor arkadaşlar. Sonra e, ev ikiyi deneyelim. Ev ikiye basınca yine aynı şey diyor. Ve burada modern ev oluşuyor. Gördüğünüz gibi şimdi şu üstünden ışık çıkacak. Burada modern ev oluşuyor arkadaşlar. İçi yine aynı, bir farkı yok. Zaten bu versiyon bir. Yine hiç bu haritada hata olması imkansız gibi bir şey. Mesela yine bunu koyalım. Gördüğünüz gibi yine eski eve döndü. Yine bunu koyalım. Yine modern eve döndü. Ee, şunlar böyle blok çıkıyor. Ben neden olduğunu anlamadım. Bir şey olmaz ondan herhalde. Gördüğünüz gibi tekrar modern ev. Bunu tekrardan silebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de ne var? Ee, kulübe. Bir dakika, yanındaki yazı gitsin. Hadi. Hı. Bir de kulübe var. Ev yap üç var. Bunu koyunca da gördüğünüz gibi burada bir kulübe oluşuyor. Bunu siz istediğiniz gibi döşeyebilirsiniz. Tekrar bunu silebiliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi silindi. Şunları tamam kaldıralım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyorum? Bu sadece bir nokta sekiz ve üzerinde çalışıyor. bir nokta yedide bunu denemeyin. Denerseniz bile boşuna denersiniz. Çalışması imkansız. Çünkü bildiğiniz gibi bazı komutlar bir nokta sekiz ile alakalı. Normalde ben bunu nasıl yapacaktım arkadaşlar? İlk düşündüğümde Böyle bu kadar daha çok daha basitti. Bildiğiniz gibi klon komutu var. Buraya ilk evler yapacaktım, böyle farklı farklı evler. Aslında öyle çok daha mantıklı oluyor. Ama klon komutunda e, onu da yaparım. Versiyon ikide belki oluyor. Öyle yaparım. Klonlarla mesela basıyorsunuz, blok geliyor, basıyor, koyuyorsun bloğu. Klonlar çalışıyor. Mesela oraya büyük böyle bina yapıyor. O oradaki klonu kopyalıyor, oraya yapıştırıyor. Ama o biraz böyle sıkıntılı olurdu. Bilmiyorum. Bu, bunu arkadaşlar bir günde yaptım. Yapımı zor değil. bir nokta sekize yeni gelen komutlarla hiç zor değil. Aslında bu bir nokta yedi yapılabilir ama yani çok uzun sürer. Tüm komutları ışınlayacaksın filan filan falan. Bu, bunu arkadaşlar birçok kişi yaptı. Ama hiç bu kadar basitini yapan olmadı yani. Bundan yüzde yüz eminim. Hiç bu kadar basitini yapan yok. Ya herkes böyle büyük büyük komut blokları kullanmış. Bu şey işte o yazı hazırlanmıştır filan. Bir daha deneyelim. Sonra videoyu bitireceğim. Versiyon iki olacak zaten. Mesela ilk ev biri deneyelim. Ev oluştu. Bura otomatik gidiyor zaten. Ev oluştu arkadaşlar. Sonra silelim. Tekrar zaten mesela ev, ev kulübe derseniz yine o ev oluşacak. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela bunu yaptığınızda modern ev oluşuyor bildiğiniz gibi. Bunu yere kulübe koyarsanız şu üstü kalıyor. Onda bir hata var. Onu belki düzeltirim. Böyle arkadaşlar ev oluşuyor. Şuraya ilk böyle, sonra açılıyor otomatik. Bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da fışk, e, lazer çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. E, ikinci versiyonda görüşmek üzere. Direkt evi silebilirsiniz böyle. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Yani versiyon ikide kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.